Ay ya Rabbim ya Resulallah, çıktım. Özkanların oradan çıktık, yola gidiyoruz. Ay dışarısı ne kadar soğuk. Allah'ım ya Rabbim, dikkat edin ya, donmayın. Ay var ya, çok kalın giyinin. Denge bozuk, gündüz iyi gece böyle. Ay insanın var ya üreme organları bozulur. Allah'tan benim de bozuldu galiba. Bundan sonra eğer koca moca alırsam çocuk falan yapamam zaten. Bu yaştan sonra hiç uğraşamam. Vallahi billahi yemin ediyorum. Ay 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 ay, artık şirdenden olması lazım. Ay her tarafım ağrıyor. Yemin ediyorum soğuktan dondum. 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 Bana soranlara neydi Sevim'le ilgili falan. Anlattık işte, daha anlatacaklarımız çok. Bugünlük olmaz. Yarım yarım. Öyle çünkü bunlar gidiyorlar, hackerlar mackerlar tutuyorlar. Bir de FETÖ'cüleri tutuyorlar bunlar.